Fed'den şaşırmayı beklemezdim. Yani Fed'den, Fed'den böyle bir güvendiğim dağlara kar yağmamıştır diye ümit ediyorum.
Güvendiğim dağlara kar yağdı diyorsun.
Hafif böyle bir serpiştirme var. Biraz akılları karışık gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi sonda söyleyeceğim başta söyleyeyim. Bu Fed tutanakları son gelen iki yüz elli binlik e, Fed'in tarım dışı istihdam verisinden önceki açıklamalar. Artı gene aynı hafta içerisinde hatırlayacaksın maaşlarda yani e, gelirler, e, ücretlerde sıfır nokta ikilik bir artış vardı.
Ücretlerde ciddi.
Dolayısıyla bu ikisini görmeden önce yapılan açıklamalar ve bir son nokta daha söyleyeyim. Arkasından derinlemesine detayına bakalım. Bazı üyelerin nede kafası karışık olduğunu anlatalım. Bazı üyeler diyorlar ki ya bu kadar Fed'den, mesela Fed'in içerisinde kafa karışıklığı olması da çok hayra alamet değil yani. Bazı üyeler diyor ki ya çok geciktik bile diyor yani gerçekten diyor yani faiz arttırma konusunda çok geciktik. Biz böyle sallanırsak diğerleri ne yapar diyor.
Sonra bir de enflasyon falan yükselecek diyor.
Evet, bazı üyelerse neden bahsediyorsunuz, ne gecikmesi, daha enflasyon kıpırdamıyor bile. Önce bir iyi emin olalım şeklinde bir açıklama var. Böyle bir gidip geliyor. Mesela enteresanmış, hani oraya bir global piyasalar, yurt dışı piyasalar diye bir ifade koydular. Ama tutanaklara bakıldığında hani o dünyanın geri kalanındaki o e, sıkıntılar hakkında o kadar da endişelenmedikleri görülüyor.
Şöyle şeyler var. Ben hem staff paper dedikleri bu Fed'in alt ekonomistlerinin yapmış oldukları açıklamaları okudum. Hem aynı zamanda başkanların yaptığı açıklamaları bütün metni de okudum. Diyor ki içinde mesela Çin'i bir kaygı noktası olarak gösteriyor. Ukrayna krizinden bahsediyor, Yunanistan'dan bahsediyor. Dış ekonomik konjonktürle ilgili gevşeyen merkez bankalarını sayıyorlar. O bankaların arasında Türkiye'yi de saymışlar.
Evet.
Dolayısıyla hani Fed şeyinin içerisinde e, staff paper dedikleri o ekibin hazırladığı detayların içerisinde Türkiye'den de bahsetmişler. Ama sonuçta diyorlar ki bütün riskleri tartıştık. Yurt dışı kaynaklı riskleri tartıştık. Doların kuvvetlenmesi bizi nasıl etkiler diye tartıştık. Bence bu da çok dikkate değer.
Tartışmışlar ve evet ama hani orada sen negatif şey gördün mü? Tartıştık ve bunu nereye bağlamışlar?
Şöyle e, özellikle şirketler cephesiyle ilgili olarak e, bir miktar sıkıntı yaratabileceğine dair detaylar var. Ama bu hani e, bugünden yarına önlem almayı düşündüklerini gösteren bir tutanak değil açıkçası. Ama en azından dikkate değer demişler. Enflasyon görünümündeki bozulma bizim bir önceki toplantıdan sonraki bakışımıza göre daha da arttı diye bir görüş var. Üstelik en büyük tartışma konusu da şu olmuş. Enflasyon konusunda bu New York Fed Başkanı William Dudley daha önce açıklamıştı. Biz de burada anlatmıştık aslında. E, diyor ki iki tane enflasyonu e, beklentilerini ölçeceği metot var. Bir tanesi anket metodu. Ekonomistlerle yapılan anketler, burada nasıl bir e, beklenti var enflasyon konusunda.
Evet.
Öbürü piyasa fiyatlaması. Piyasa fiyatlamasında enflasyonla ilgili beklentiler aşağı gitmiş gibi görünüyor. Fakat anketlere baktığında burada çok fazla kıpırdama yok gibi duruyor. İki kesim birbirine düşmüş bu anlamda. Bir taraf diyor ki zaten risk primi algısı kalktığı için ortadan piyasa fiyatlaması böylelikle enflasyonu aşağı çekiyor.
Zaten böyle oluyor diyor.
Öbür tarafta diyor ki Japonya'da doksan ile iki bin on arasındaki e, anket bazlı enflasyon beklentilerine bakın. Hiçbiri tutmadı diyor. Hepsi enflasyonu yüksek bekliyordu, hiçbiri tutmadı diyor. Sonuçsuz kalmış.
Ya sonuç şimdi e, bunların hepsine ayrıntılı olarak bakarız. İlerleyen dakikalarda da bunlar daha fazla konuşulacaktır. Ama Şu grafiğe bakalım. Dolar endeksi Fed tutanakları sonrası ve bugünkü e, hikaye doksan dört nokta yüz civarında girdik dolar e, Fed tutanaklarına. Hatta şöyle biraz daha geriye gideyim. Hani daha bakalım. Aslına bakarsan doksan dört yirmilerden girdik kabaca. Arkasından e, dolar endeksinin şöyle bir aşağı doğru geldiğini ve iyice çakıldığını görüyoruz Japonya'da. E, Asya açılışıyla beraber. Şimdi yavaş yavaş tekrar toparladığını görüyoruz. Bir, Fed tutanaklarının aklımızda kalması gerekenler gerçekten bazı üyelerin, ama bunlar kaç tane? Hangi üyeler önümüzdeki sene oy kullanacaklar mı, kullanmayacaklar mı? Bu ayrıntıyı bilmiyoruz. Bazı üyelerin kafası ya acaba bir çuval inciri berbat etmesek, şu faiz arttırım hikayesini bu kadar e, gündemimize tutmasak, biraz da piyasayı bu kadar rahat bıraksak gibi düşündüğü görülüyor. İkincisi, buna karşı bir kanadın da e, dediğin gibi senin, yani o tutanaklı şey, anketlere bakıyorsunuz, ona bakıyorsunuz, buna bakıyorsunuz, enflasyona bakıyorsunuz ama altı yıldır sıfır tutuyoruz kardeşim faizi. altı yıldır. Neden bahsediyorsunuz?
Son Fed faiz artırdığında iki bin altıymış sene.
Aynen öyle. altı yıldır faizi nerede tutuyoruz? Yani altı yıldır burada tutuyoruz. Son arttırdığımızda sene iki bin altı dediğin gibi. O açıdan baktığında hangi neyin hesabını yapıyorsunuz diyor. E, bir de mesela beni çok şaşırtan bir şey olmuş. Bazı üyelerin eğer patience, yani sabır ifadesini kalkarsak bir panik olabilir mi piyasada diye endişe ettiği de görülüyormuş küresel piyasalarda. Şimdi bu tartışmaların kayda geçiyor olması e, bazıları için aa ne güzel Fed'in kafası karışık, biz arada buradan biraz daha nefes alırız. Biz ve bizim gibi gelişmekte olan ülkeler işte bir parça daha nefes alır diye düşünüyor olabilir. Bu doğru da olabilir. Birkaç gün boyunca bunun fiyatlamasını yapabiliriz. Ama dün mesela Citigroup'un açıkladığı bir rapor var. Eğer hani ben de onunla ilgili hatta dün bir tweet attım. Son üç ayda bir milyon istihdam yaratarak bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri e, gelmiş geçmiş en iyi çeyreğe imza atan Fed, e, yetmez dediği saatlik artış, saatlik gelirlerde yüzde iki nokta ikiye ulaşmış ve burada da pozitif bir trend çizen Fed, eğer faiz arttırımı konusunda, hani faizi bir defa arttırırsın, iki defa arttırırsın, istediğin kadar arttırabilirsin ama hani sonuçta arttırmaya başlarsın. Eğer faiz arttırımı konusunda hala kafası karışıksa ve işin güzel tarafı enflasyondaki düşüşü de herkesin aslında petrol fiyatlarından gelen bir rahatlamaya bağladığı da bir noktadaysa ve bu noktada faiz arttıramıyorsa bu Fed'in üzerindeki kredibiliteyle ilgili ciddi bir sıkıntı yaratır noktası da var. Yani biz bugün yarın muhtemelen biraz nefes alacağız. İşte dolar T L'nin geldiği seviye, Asya'da olumlu gelişmeler var, Hindistan piyasasında hızlı bir fiyatlama var vesaire. Ama dediğim gibi burada fiyatlama yapanlar e, mesela on gün sonra hani ilk Fed toplantısında ya da Mart ayında Fed toplantısı da e, Mart ayındaki Fed toplantısında gene e, ne, bu ne periz bu ne lahana turşusu, bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor gibi kafa karışıklığı olması için söylüyorum. Bu tutanaklar o iki yüz elli binlik tarım dışı istihdam verisini görmeden önceki tutanaklardı.
Üstelik yüz otuz binlik de önceki aya gelen revizyonu da görmemiş durumda.
Revizyon da gelmeden önce.
Zaten J P Morgan baş ekonomisti Michael Feroli'nin yazdığı bir not var. Diyor ki kafanızı karıştırmasın. Ben hala sabırlı ifadesinin Mart ayındaki toplantıda kalkacağını düşünüyorum.
Aynı zamanda Fed'in bununla ilgili yaptığı açıklamaların da hani piyasada eğer bir miktar bozulma varsa ben Amerikan on yıllık tahvil faizindeki hareketi dahi e, göz önünde bulundurduklarını düşünüyorum. Hani eğer bu daha fazla bu şekilde kademe kademe yukarı gidecek olursa iki on altı iki on yedi gördü. Çok hani sert bir hareket değil ama sonuç itibariyle bir soru işaretidir. E, dolayısıyla hani bunu da dikkate aldığını düşünüyorum. Hani J P Morgan da böyle bir görüş beyan etmiş.
Netice itibariyle e, bazı e, yorumcular Amerika'nın her halükarda faiz arttıramayacağını ve şartlar gereği dahi şartlar oluşmuş olsa da bu bir, bir çuval inciri bu, e, berbat etmeyeceklerini söylüyorlardı.
Berbat etmek isteyeceğini söylüyorlar.
Dolayısıyla dünkü gelen bu açıklama bir anlamda onları doğruluyor. Yani şöyle doğruluyor. İçeride bazı e, gerçekten Fed başkanları, yani resmen sen de yazmışsın galiba, ipe un sermek için bir takım bir giriş girizgah içerisindeler.
Evet.
Yani toparlanmayı görüyoruz ama enflasyon düşük görmüyor musunuz? E, yurt dışındaki kaygıları bize sirayet etmesine endişe etmiyor musunuz gibi ama gibi e, işte bir takım açıklamalarda bulunuyorlar.
Petrol fiyatı düşüyor ama.
Dolayısıyla bunları tabii ki ciddiye almak lazım. Bu komite bunu yapacak. Fakat Janet Yellen başkanı eğer biraz tanıdıysak bu son bir, bir buçuk yıl içerisinde, yani hani biraz hareket şeylerinden açıklama, ya tabii ben belki çok daha uzun süre kaldı ama hani Yellen tarzını diyorsun.
Tanıdın mı sen ya? Ben pek tanımış gibi hissetmiyorum kendimi. Bernanke'yi daha çok tanıyorduk galiba. Yok yok hani bir, onun ilk bir, bir buçuk senesinde de zaten çok kriz olduğu için hani her dakika ondan bir şey bekleniyordu, geliyordu vesaire.
Doğru, doğru.
Janet Yellen gerekli olmadığı takdirde konuşmuyor.
Yani ya, konuşmuyor bu kadar. Ama hani Yellen'ın e, görevi aldıktan hemen sonra Aralık ayı itibariyle e, Bernanke'den kendisine devralan tapering'i bitiriyor, bir tapering'e başlıyoruz dediğini ve başladığını, sonra acaba biter mi bitmez mi diye hiç şey yapmadan tıkır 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 her ay on milyar on milyar dolar azalttığını ve bu noktaya getirmiş olduğunu görüyoruz. Ve tekrarlıyorum o yüzden de bu Janet Yellen'ın başkanlığındaki bu Fed eğer gerçekten Çin kaynaklı, eğer gerçekten Avrupa kaynaklı çok büyük bir kriz endişeleri yok ise, ki olabilir bilemem, ama yok ise onun dışında Haziran olmaz da Eylül olur, Eylül olmaz da Ekim olur. Bu faiz artışının daha öteleyebileceklerini tahmin etmiyorum.
Onda sorun yok canım.
Çünkü şu ana kadar ne dedilerse bir iki aylık gelişmeyle bunu yapıyorlar. Tartışma olması normaldir Fed'in üyesinde. Belki bu kadar olması biraz şaşırttı. Ama ben nihayetinde gene bu kararı alacaklarını düşünüyorum.
Faiz artırımı konusunda çok soru işareti yaratmamış gibi duruyor. Sadece Haziran toplantısında bekleyenlerin oranı bir miktar düşebilir. Bugünden itibaren ona bakmak gerekecek. Bizim için önemli olan boyutu iki boyutu var. Bir tanesi bizde dolar T L'yi nereye getirebilir? Biz onun bu sabah iki kırk dördün çok az altını gördük. Dolayısıyla bir o tarafta test ediyor gibiyiz. İkincisi Fed'i daha yumuşak gören Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirir mi?
Faiz indirimi.
Güzel soru bu. Bence özellikle önce bir dolar T L'den bahsedelim. Dolar T L'yi şöyle bir grafiğinde açalım. E, hatta şuraya da son üç günü koyalım. E, son üç günden beri hareketlerine baktığımızda dolar T L'de dün, dün mesela bir ara iki kırk altı ellilere kadar çıkmış bir dolar T L görüyoruz. Arkasından da gün boyunca gerileyen bir dolar T L var. Bir arada iki kırk dörtlere kadar geldi. Şimdi evvela grafik bazında bakalım ve bu seviyenin ne anlam ifade ettiğini anlamaya çalışalım. Arkasından da daha diğer kurlarla karşılaştırmasını yaparız. Şurası dediğim gibi iki kırk altı elli ve bu aşağı gelişinde görmüş olduğumuz konu şu. Biz aşağı inerken diğer gelişmekte olan ülke kurlarında da benzer bir hareket vardı.
Var.
Ee, özellikle ruble kaynaklı bir rahatlama var bütün piyasalarda ve e, gelişmekte olan ülke kurlarının tamamında bir parça nefes alındığını görüyoruz. Onu
Ruble iki yetmişli seviyelerden altmış birli seviyelere kadar geri çekilmiş durumda.
Evet, yani şu an dolar T L'de yaşanan hikaye bir parça e, piyasaların genel olarak rahatlıyor olması ve bu rahatlığın bütün gelişmekte olan ülke kurlarına yansıyor olması. Şurası da Fed açıl. Şu kısımda ikinci bölümde Fed. Fed sonrası bizim hızlı bir şekilde kırk beş elliden kırk dörtlere kadar geldiğimiz bölüm. Şimdi daha aşağısı var mı sorusuna bakmak için evvela şunu tamamlayalım ve diğer gidelim ona bakalım. Daha aşağısı var mı? Mesela kırk beşin altında çok fazla kur kapanış yapamadı. Daha evvel mesela ayın on yedisinde bir parça sarktı buraya. Sonra tekrar e, hemen kırk beşin üzerine attı. Şöyle bir geriye gideyim. Hani daha aşağı gerilere doğru gideyim. E, gördüğümüz gibi hani Şubat başından beri baktığımızda kur gevşemiş olsa da e, görüyorsun son bir hafta içerisinde iki kırk beş seviyesi burada gayet kritik. iki kırk beşin altındaki kapanışlarda şu an için piyasa bunu çok hazmedemedi. kırk beşin altındaki kapanışları. Ancak bu grafiği kapatıyorum ve diğer gelişmekte olan ülke kurlarını getiriyorum ekrana. Oradan da baktığımızda hareketin e, kime ne kadar yansıdığına bir bakalım. Bizim yerimiz var mı oradan anlayalım. Burası e, Hindi, Asya kurları. Asya kurlarında mesela Hindistan'ın gene önde bir fiyatlama yaptığını görüyoruz. Hindistan'ın yılbaşındaki kayıplarının olmadığını, hatta yüzde bir kazançlı olduğunu görüyorum. Ama Hindistan hariç, Tayland hariç Asya'da gene de bir yüzde ikiler, üçler civarında kayıplar var. Geçiyorum Doğu Avrupa kurlarına. Orada yüzde üç buçuklar, yüzde dörtler civarında yılbaşından beri kayıplar var.
Bunlar da yüzde beş altılardan geliyor bu arada, onu söyleyelim.
Evet, onlar toparlamış halde. Yüzde beş, yüzde altılardan geliyorlar. Latin Amerika kurlarına geliyorum. Brezilya yerinde yüzde altı buçuk, Kolombiya'da yüzde iki buçukluk kayıplar var. Dolayısıyla bizim yılbaşından beri olan kaybımız yüzde dört buçuk ve bu anlamda bakıldığında aslında uyumlu gibi gözüküyor. Ha, buradan Hindistan'a doğru, Hindistan gibi bir hamle yapabilir miyiz? Ya da zaten olduğumuz yer Doğu Avrupa kurları ve Latin Amerika kurları, onların arasında mı kalırız? Bunun kararını biraz da Merkez Bankası'nın vereceği cevap veriyor.
Haftaya gelecek toplantı verecek değil mi?
Senin soruna cevap olarak Merkez Bankası ne yapara cevap? Merkez Bankası'nın İşi biraz zorlaştı Fed kararından sonra. Ee,
Bak Fed de daha yumuşak davranıyor, indir diyenler bir miktar daha ağırlık kazanmış olabilir, cephe kazanmış olabilirler.
doğru, ben de doğru. Bence şu an artık şu an itibariyle Fed'in işte görmüyor musun Fed'deki üyelerin bile kafası karışık şeklinde yerebilecek olan açıklamalar Merkez Bankası'nı tekrar yirmi beş baz puanlardan, hani bir ara piyasanın kafasında yirmi beş olsa sorun olmaz dediği noktadan daha yukarıda bir faiz artımına doğru itebilir. Merkez mer, faiz indirimine doğru itebilir.
Faiz indirimi doğru.
E, Merkez Bankası bunu da yapabilir. O zaman da işte konu bunun nasıl e, fiyatlandığı görülecek. Bir kez daha toparlayalım. İçerideki üretici fiyatları, Ocak ayında gelen üretici fiyatları, Şubat ayında tekrarlanması beklenen kar, kış, tarım açısından bakıldığında yüksek gelebilecek gıda fiyatları.
Tarım açısından söylüyoruz.
Petrol fiyatları tamam altmış üçten altmışa çekildi ama altmış doların üzerine altmış olması ve çok fazla aşağı aşağı daha fazla iner mi konusu soru işareti yaratılıyor olması. Ve Fed'in öyle ya da böyle bu senenin ikinci yarısında bir faiz artırıma gidebileceği beklentisi merkezin elini bağlayan unsurlar. Ama bu son toplantı belki yirmi beşten elli baz puana çıkartabilir Fed konusundaki beklenti.